Değerli, bas, değerli basın mensupları, bugün Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler ile birlikte Türkiye-Endonezya Dışişleri ve Savunma Bakanları ortak toplantısının birincisine ev sahipliği yaptık. Endonezya Dışişleri Bakanı Sayın Sugiono ve Savunma Bakanı Sayın Sjafrie Sjamsoeddin'e ülkemize hoş geldiniz diyorum.
I think your mic's not on yet. Your mic.
Ses az çıkıyor. Konuştu.
Şu anda
Tamam. Tamam.
evet. Tekrar o zaman baştan başlıyoruz. Bugün Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler ile birlikte Türkiye-Endonezya Dışişleri ve Savunma Bakanları ortak toplantısının birincisine ev sahipliği yaptık. Bu nedenle Dışişleri Bakanı Sayın Sugiono ve Savunma Bakanı Sayın Sjamsoeddin'e ülkemize hoş geldiniz diyoruz. Kendilerini buradan, burada ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ayrıca geçtiğimiz ay Sumatra'da meydana gelen toprak kaymaları ve sel felaketleri nedeniyle bir kez daha kendilerine taziyelerimizi sunuyoruz. Bu zor süreçte Endonezya halkıyla dayanışma içinde olduğumuzu da özellikle vurgulamak isterim. Bugünkü toplantımıza Savunma Sanayi Başkanı Sayın Haluk Görgün de iştirak ettiler. Genelkurmay Başkanımız da bizlerle beraberler. Malumunuz geçtiğimiz yıl Şubat ayında Sayın Cumhurbaşkanımız Jakarta'yı ziyaret etmiş ve Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin ilk toplantısını düzenlemişti. Bilahare Endonezya Cumhurbaşkanı Sayın Subianto <clears throat> Nisan ayında ülkemizi ziyaret etmişti. Liderlerimiz iki ülke arasındaki ilişkileri en ileri düzeye taşıma konusunda bizleri talimatlandırmışlardır. Bu güçlü iradeden hareketle bugünkü toplantımızda stratejik işbirliğimizin tüm boyutlarını ele alma imkanımız oldu. Y D S K kapsamında alınan kararların takibini birlikte gerçekleştirdik. Savunma Bakanlarımız askeri ve savunma alanlarındaki işbirliklerimize ilişkin daha detaylı bilgileri birazdan sizlerle paylaşacaklar.
Değerli arkadaşlar, ikili ticaret hacmimizi on milyar dolar seviyesine çıkarmakta kararlıyız. Bu çerçevede müteahhitlik, enerji, sağlık ve helal gıda alanlarında stratejik işbirliğimizi derinleştirmeyi hedefliyoruz. Gündemimizin önemli başlıklarından birini de çok taraflı platformlardaki işbirliğimiz oluşturdu. İ I D, G yirmi ve D sekiz gibi platformlarda birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye olarak Asya Pasifik'e yönelik bütüncül vizyonumuzun çerçevesini Yeniden Asya girişimimizle çiziyoruz. Bu doğrultuda Asya'daki ülkelerle ve bölgesel kuruluşlarla işbirliğimizi karşılıklı fayda temelinde güçlendirmeye devam ediyoruz. Görüşmelerimizde ASEAN ile iş ilişkilerimizi diyalog ortaklığı seviyesine yükseltmek yönündeki irademizi bir kez daha teyit ettik. Endonezya'nın bu konudaki yapıcı desteğinden de memnuniyet duyuyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bugün kıymetli misafirlerimizle yaptığımız görüşmelerde ikili ilişkilerimize ilaveten bölgesel gelişmeleri de ele aldık. Kendilerini bölgemizde olan bazı gelişmelerden e, bilgilendirdik. Bunların başında tabii ki Filistin konusu gelmekte, Gazze meselesi gelmekte. Gazze konusunda Endonezya ile beraber biliyorsunuz e, İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi tarafından oluşturulan temas grubundaki sekiz üye ülkeden biriyiz. Geçtiğimiz iki yıl boyunca Endonezya ile bu konuda muazzam bir işbirliği yaptık. Bugüne kadar aldığımız bütün sonuçlarda Endonezya'nın da katkısı var. Bu örnekten hareketle e, şunun altını bir kez daha çizdik. E, İslam ülkeleri kendi bölgelerine ait sorunlarıyla ilgili konuları ele almada gerekli inisiyatifi, cesareti, çabayı, samimiyeti gösterirlerse gerçekten mesafe kaydedebiliyorlar. E, bunun örneğini gördük. Bunu başka yerlerde de tekrar etmemiz gerekiyor. Gazze ile ilgili e, atılacak adımların neler olduğunu e, tekrar konuştuk. Miami'de katıldığım toplantıyla alakalı kendilerine de e, bilgi verdik. Bu konudaki yakın koordinasyonumuz devam etmekte. Diğer taraftan özellikle e, Yemen'de, e, Somali'de, Sudan'da, Suriye'de cereyan eden olaylarla da ilgili görüş alışverişinde e, bulunduk. Suriye'deki gelişmeleri de biliyorsunuz çok yakından e, takip etmekteyiz. Bugün Suriye e, Dışişleri Bakanı'yla e, görüşmemiz oldu. E, son aşamada nereye gelindi, ne yapılıyor onları yakından takip ediyoruz. Suriye'de kamu düzeninin sağlanması e, halkın refahı ve huzuru açısından fevkalade önemli. Terörle mücadelenin en iyi şekilde devam etmesi gerekiyor. E, S D G'nin de on Mart mutabakatına uyup bir an önce e, <clears throat> üzerine düşen yükümlülükleri getirmesini bekliyoruz. Yaptığımız görüşmelerde özellikle Asya Pasifik'teki gelişmelerle ilgili kıymetli meslektaşlarımız gerçekten çok değerli bilgiler verdiler. Türkiye'nin Asya Pasifik'te yürütmekte olduğu politikayı daha iyi e, ayarlamakta ve yönlendirmede bu bilgilere, bu koordinasyona her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. E, bölgede Endonezya gibi e, güçlü bir ortağımızın olması bizi memnun ediyor. Bildiğiniz gibi iki gün önce Malezya Başbakanı'nı Cumhurbaşkanımız ülkemizde ağırlamıştı. Asya Pasifik'teki bu e, istikrarlı yürüyüşümüz ortaklarımızla beraber devam edecektir. Bugünkü toplantımız Türkiye ve Endonezya'nın ikili bölgesel ve küresel meselelerde ortak vizyona sahip olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Siyasi ve güvenlik işbirliğimizi bütüncül bir anlayışla derinleştirmeye devam edeceğiz. Sayın Bakanlara ve heyetlerine bir kez daha hoş geldiniz diyor. Sözü şimdi önce Dışişleri Bakanı Sayın Sugiono'ya veriyorum. Buyurun.
Thank you, my dear friend, Your Excellency Mister Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of the Republic of Turkey, Your Excellency Mister Yaşar Güler, Minister of National Defense of the Republic of Turkey, Your Excellency General Sjafrie Sjamsoeddin, Minister for Defense of the Republic of Indonesia, distinguished delegates, esteemed uh, media representatives.
Çok teşekkürler Sayın dostum, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler, yine Endonezya Savunma Bakanı Sayın Sjafruddin, Sayın heyet üyeleri ve sayın basın temsilcileri,
Very good afternoon, marhaba.
hepinize iyi günler dilemek istiyorum tekrar.
It is an honor for me and uh, Minister of Defense of the Republic of Indonesia, Mister General Sjafrie Sjamsoeddin, to be in Ankara today for the first ever Indonesia-Turkey Foreign and Defense Minister, Ministers meeting, together with our counterpart, Mister Minister Hakan Fidan and Minister Yaşar Güler.
Merhaba. Benim için burada bulunmak çok büyük bir onur ve e, Sayın Savunma Bakanımızla birlikte Ankara'da bulunmak son derece büyük bir mutluluk. Bu Türkiye, Endonezya Dışişleri ve Savunma Bakanları arasında gerçekleştirilen ilk ortak toplantı. Mevkidaşlarımız Sayın Bakan Hakan Fidan ve Sayın Bakan Yaşar Güler'le birlikte bu toplantıyı gerçekleştirdik.
This meeting is a direct follow-up uh, of the first high-level Strategic Cooperation Council uh, between President uh, Subianto and President Erdogan that was held in Bogor, Indonesia uh, last year.
Bu toplantı ilk yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin e, takibinde gerçekleşti. Bu e, ilk konsey toplantısı Endonezya'da geçtiğimiz yıl Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sayın Endonezya Cumhurbaşkanı'nın katılımıyla gerçekleştirmişti.
Turkey is a strategic partner for Indonesia. It is among few partners of our country with whom Indonesia maintains regular dialogue at both presidential level and through the two plus two uh, mechanism between the foreign and defense ministers.
Türkiye, Endonezya için stratejik bir ortak. Endonezya'nın bu seviyede düzenli diyaloğa sahip olduğu birkaç ortak ülkeden biri. Hem Cumhurbaşkanlığı seviyesinde hem iki artı iki mekanizmasıyla bu toplantıları gerçekleştiriyoruz.
This two plus two meeting is therefore of strategic significance, particularly amid today's evolving global dynamics.
Bu iki artı iki toplantısı bu anlamda son derece stratejik öneme sahip bir toplantı ve bugünün özellikle dönüşen ve değişen küresel dinamikler için çok önemli.
Excellencies, on our meeting, we exchanged views on key Bilateral priorities on economic cooperation, as mentioned by Minister Fidan.
Bu toplantımızda kilit ikili öncelikler, ekonomik işbirliği gibi unsurları ele aldık Sayın Bakan Fidan'ın ifade ettiği gibi.
I also underscore the importance of expanding market access for strategic commodities.
Yine aynı zamanda stratejik ürünlerle ilgili pazar erişiminin artırılması gibi konular değerlendirildi ve tercihli serbest ticaret anlaşmasının tamamlanmasının daha geniş kapsamlı bir işbirliği için ilk adımı oluşturacağından bahsettik.
We agreed on the importance of a early conclusion of a limited preferential trade agreement as a stepping stone toward a comprehensive uh, strategic economic partnership agreement that will unlock huge economic potential and also deliver greater economic benefits for our peoples.
Çok önemli bir ekonomik potansiyeli bu vesileyle harekete geçirmiş olacağız ve her iki ülkenin de çıkarını olacak.
We also welcome stronger cooperation in the new and renewable energy sectors, including E V batteries.
Yine aynı şekilde bu yeni ve yenilenebilir enerji sektöründe de işbirliğinin önemli olduğunu düşünüyoruz.
We highlighted potential collaboration between Indonesia's Danantara and Turkey Wealth Fund in key strategic sectors such as joint development in E V battery ecosystems, joint investment in petrochemical uh, industries, cooperation in energy and mining projects, and as well as establishment of a joint fund for Indonesia-Turkey strategic projects.
Endonezya'nın Danantara ve Türkiye Refah Fonu arasında stratejik sektörlerde ortak bir biçimde batarya ekosistemlerinin geliştirilmesi konusunda yine petrokimyasal sektöre ortak yatırım yapılması ve enerji ve madencilik projelerinde işbirliği konusunda ve Türkiye Endonezya arasındaki stratejik projeler için ortak bir fon oluşturulması konusunda fikir birliğine vardık.
On defense and defense industry cooperation, of course, Minister Sjafrie will elaborate further, but uh, I'm delighted to underscore that the cooperation uh, between Indonesia and uh, Turkey uh, will cover
Yine savunma konularında Sayın Savunma Bakanımız tabii ki görüşlerini ifade edecek. Ancak ben de bu arada Endonezya ve Türkiye arasındaki işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
uh, more with the aim of achieving, achieving defense
Biz burada savunma çabalarımızda
self-reliance and strategic independence.
stratejik anlamda e, bağımsızlığımızı kazanabilmek için e, bu ortaklığa ihtiyaç duyuyoruz.
As the members of the media, we also discuss regional and global developments. We express concern of the intensifying uh, dynamics.
Bölgesel ve küresel gelişmelerle ilgili olarak sayın basın mensupları, giderek yoğun ve dinamik devam eden gelişmeler var.
We exchange views on our policies in multilateral fora, in the U N, uh, O I C, and D eight, as well as uh, ASEAN.
Çok taraflı ortamlarda Birleşmiş Milletler gibi, İslam İşbirliği Teşkilatı gibi, D sekiz gibi ortamlarda tabii ki düzenli bir biçimde görüşlerimizi paylaşıyoruz.
And as part of the Global South, we also share common priorities um, toward building a fairer global economic system and also strengthening cooperation within the Islamic uh, world.
Bunun yanı sıra ASEAN'da da görüş paylaşımı gerçekleştiriyoruz. Küresel Güney'in bir parçası olarak ortak önceliklerimizi paylaşıyoruz ve daha adil bir küresel ekonomik sistem kurulması ve İslam dünyası içerisinde işbirliğinin sürdürülmesi ve geliştirilmesi konuları üzerinde duruyoruz.
And of course, as uh, Minister Fidan had extensively uh, mentioned about defending the rights of the Palestinian people and Indonesia's involvement in the group uh, of uh, and contact group of the O I C, which we also call the New York Group, uh, in our effort to resolve the In Gaza is still progressing.
Sayın Bakan Fidan'ın da ifade ettiği gibi Filistin halkının haklarının korunması açısında, açısından Endonezya İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi temas grubunun bir parçası ve burada Gazze'deki e, sorunun çözülmesiyle ilgili çalışmalar devam ediyor ve bir başka hususla ilgili olarak önümüzdeki e, yıl, yani bu ay başlayan bir şekilde D sekizin dönem başkanlığını üstleniyor Endonezya.
And on another matter, as Indonesia assumes the chairmanship of D eight starting this month, we agreed to push D eight as a platform for uh, more tangible uh, economic cooperation.
Endonezya D sekizi daha e, somut bir ekonomik işbirliğinin oluşturabileceği bir platform olarak kuracak.
I also look forward for welcoming President Erdogan and his delegates to the D eight summit in Jakarta this April.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve heyet üyelerini bu yıl gerçekleşecek olan zirvede Jakarta'da görmek istediğimizi ifade etmek istiyorum ve Sayın Bakan Fidan'ı da orada görmeyi büyük bir istekle bekliyorum.
And I'm looking forward to see Mister Minister Fidan again for the D eight ministerial level, uh, ministerial meeting in, in, in Jakarta. Uh, I think, as already mentioned also, we cover a lot of uh, updates in the situation of uh, on the each respective uh, region.
Daha önce belirtildiği gibi gerçekten son derece önemli güncellemeleri de paylaştık ve her bölgeyle ilgili olarak bir durum değerlendirmesinde bulunduk.
Um, and of course, we welcome Turkey's aspiration to become an ASEAN full dialogue uh, partner, which Indonesia fully supports.
Türkiye'nin ASEAN için bir e, diyalog ortağı olma e, hedefini Endonezya tam anlamıyla destekliyor ve aynı şekilde Endonezya'nın da
And in the same vein, Indonesia encouraged the continuation of uh, concrete ASEAN-Turkey cooperation, especially in the economic sector.
somut bir ASEAN-Türkiye işbirliğini görme konusunda özellikle ekonomi alanında çok büyük bir heves ve isteği var.
And thank you, uh, Minister Fidan, for the updates that you've given uh, to us on the development of the situation in this region.
Evet Sayın Bakan, bir kez daha vermiş olduğunuz güncel bilgilerden dolayı teşekkür etmek istiyorum ve bu bölgedeki durumla ilgili gelişmeleri bizimle paylaştınız.
And in closing, I would like to also express my sincere appreciation for a productive and substantive uh, meeting that we have.
Son olarak bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum. Çok verimli ve gerçekten önemli bir toplantı için teşekkürlerimi sunmak isterim.
And Minister Sjafrie and I are looking forward to hosting you for the next two plus two dialogue in Jakarta.
Bakan Sjafrie ve ben sizi bir sonraki iki artı iki toplantımızda ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyacağız Jakarta'da.
And we are confident that Indonesia-Turkey relation will continue to deepen and generate more positive impacts for our people and for global peace and stability.
Ve Endonezya-Türkiye ilişkilerinin daha da derinleşeceğinden ve daha pozitif etkiler getireceğinden eminim.
Thank you very much.
Bir kez daha teşekkürler.
Kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün Endonezya Dışişleri Bakanı Sayın Sugiono ve Savunma Bakanı Sayın Sjafrie Sjamsoeddin ile iki artı iki toplantısı kapsamında yapıcı ve verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Tarihi ve kültürel bağlara dayanan köklü geçmişinden güç alan Türkiye-Endonezya ilişkileri, stratejik ortaklık ve çok boyutlu işbirliği anlayışıyla giderek derinleşmektedir. Bugün gerçekleştirdiğimiz toplantıda stratejik güvenlik konuları ve öncelikleri, savunma ve güvenlik ile savunma sanayi ve küresel güvenlik işbirliği başlıklarını kapsamlı biçimde ele aldık.
Ayrıca dünyanın farklı bölgelerindeki güncel gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Uluslararası güvenlik ortamının giderek daha karmaşık ve birbiriyle bağlantılı hale geldiği, küresel barış ve istikrarın sağlanmasının daha yakın diyalog, işbirliği ve çok taraflı mekanizmaların güçlendirilmesiyle mümkün olabileceği konusunda hemfikir olduk. Küresel güvenlik işbirliği kapsamında barışı koruma operasyonları gibi mekanizmaların etkinliğinin artırılabilmesi için uluslararası koordinasyonun güçlendirilmesi gerektiği konusunda da anlayış birliğine vardık. Savunma ve savunma sanayi alanında mevcut işbirliğimizin somut projeler ve uzun vadeli ortaklıklar yoluyla daha da ileri taşınması konusunda mutabık kaldık. Kıymetli basın mensupları, Türkiye ve Endonezya arasında gün geçtikçe derinleşen ve zenginleşen işbirliği, savunma, askeri ve güvenlik konuları dahil olmak üzere geniş bir yelpazede iki ülkenin de ortak yarar ve beklentilerine hizmet edecek bir nitelik taşımaktadır. Ayrıca söz konusu yakın işbirliği aynı zamanda bölgesel ve küresel barış ve istikrara da katkı sağlayacaktır. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, toplantı vesilesiyle değerli dostlarımız Savunma Bakanı e, Sayın Sjafrie Sjamsoeddin ve Dışişleri Bakanı Sayın Sugiono'yu Türkiye'de ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti de ifade etmek istiyorum. Sizlerin aracılığıyla dost ve kardeş Endonezya halkına sağlık ve esenlik diliyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Ayrıca Türkiye olarak Suriye'de yaşanan son gelişmeleri yakından takip ettiğimizi de vurgulamak istiyorum. Ülkedeki bütün etnik gruplara eşitlik ilkesiyle davranan Suriye hükümeti, kamu düzeni ve vatandaşlarının can güvenliğini sağlamak amacıyla Halep'te teröristlerce yürütülen terör faaliyetlerine karşılık terörle mücadele operasyonu başlatmıştır. Tüm terör gruplarını hedef alan bu operasyon tarafımızca da memnuniyetle karşılanmıştır. Suriye'nin güvenliğini kendi güvenliğimiz olarak gördüğümüzü, tek devlet, tek ordu ilkesi doğrultusunda Suriye'nin birliği ve toprak bütünlüğü temelinde terör örgütleriyle mücadelesine destek verdiğimizi bir kere, bir kez daha ifade etmek istiyorum ve iyi günler dilerim. Teşekkürler.
Minister, please.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Excellencies, Generals, Secretary Defense,
Ekselansları, Sayın Generaller,
and distinguished representative of the media, and ladies and gentlemen,
Sayın Savunma Sanayi Başkanı, saygıdeğer medya mensupları, hanımefendiler, beyefendiler.
I want to announce about the result of our two plus two meeting
iki artı iki formatında yürüttüğümüz toplantımızın neticelerini sizlerle paylaşmak istiyorum.
in the defense sectors as follows.
Özellikle savunma sektöründe ulaştığımız neticeleri aktarmak istiyorum.
First, we will enhance our human investment programs to be implemented
Öncelikli olarak insan kaynakları yatırım programlarımızı geliştirmeyi hedefliyoruz.
reciprocally and both countries as a foundation for long-term defense cooperation under the
Karşılıklı olarak her iki ülkede yürüteceğimiz projelerle bir temel tesis ederek savunma alanındaki işbirliğimizi bir savunma işbirliği anlaşmasıyla Türkiye ve Endonezya arasında taçlandırmış olacağız.
Defense Cooperation Agreement between Indonesia and Turkey. Second, education and training cooperation aimed at enhancing professionalism, capacity building, and military readiness.
İkinci husus, eğitim alanında yürüttüğümüz işbirliği. Bu işbirliğimiz çerçevesinde profesyonelliğin geliştirilmesini, kapasite geliştirme çalışmalarını ve askeri kabiliyetlerimizin artırılmasını öngörüyoruz.
We will soon make a working group to work together
Kısa süre içinde bir çalışma grubu tesis ederek
either in Indonesia and Turkey to implement our program.
bu çalışma grubunun Türkiye'de veya Endonezya'da çalışmalarını başlatmasını öngörüyoruz ve programımızı hayata geçirmelerini bekliyoruz.
Third, defense industry cooperation, including the development of advanced technology collaboration, notably in fighter aircraft technology.
Üçüncüsü, savunma sektöründe yürütülecek olan işbirliğimiz. Bu kapsamda ileri teknoloji işbirlikleri gerçekleşecek ve savaş uçağı teknolojileri de bu kapsama dahil edilecek.
We will do it as soon as possible
En kısa sürede bu alandaki işbirliğimizi başlatmayı arzuluyoruz.
in order that our defense capability can be developed by defense cooperation with the Turkey.
Böylelikle savunma kabiliyetimiz bu Türkiye ile yürüteceğimiz savunma işbirliği çerçevesinde arttırılıp geliştirilebilecektir.
And the fourth, cooperation in the establishment and strengthening the peacekeeping forces in Gaza
Dördüncü husus, barış koruma gücünün Gazze'de oluşturulması ve güçlendirilmesi çerçevesinde
to support our brother in Palestine in support of regional and global peace and stability.
bölgede ve bütün dünyada barışın ve istikrarın tesis edilmesi ve desteklenmesi amacıyla sürdürülecektir.
Ladies and gentlemen, thank you very much for attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Çok teşekkür ederim hanımefendiler, beyefendiler.
Değerli basın mensupları, ilginiz için teşekkür ediyoruz. Ee, basın toplantımız burada sona ermiştir. Sağ olun.